بالله إن الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا فسبحان الله بكرة وأصيلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين <سؤال> اللهم صل على سيدنا محمد وعلى من اتيته الحكمه والبيان فاخرج ما في القوة من الاسرار الحكمية الى العيان اعني به حضرة سيدنا لقمان صلوات الله على نبينا وعليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى من جعلته من الاصفياء أعني به حضرة سيدنا النبي أشعياء صلوات الله وسلامه على سيدنا وعليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى من ناداك نداء خفيا بقولك فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا أعني به حضرة سيدنا النبي زكريا صلوات الله وسلامه على نبينا وعليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى من آتيته الحكم صبيا وسلمت عليه بقوله وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. أعني به حضرة سيدنا يحيى النبي ابن زكريا صلوات الله وسلامه على نبينا وعليهما بكرة وعشية اللهم صل على سيدنا محمد وعلى من تكلم في المهد صبيا وأنشأت جسده من نفخ الروح الأم أمين حين تمثل بشرا سبيا أعني به من آتيته الإنجيل وجعلته رسولا إلى بني إسرائيل وهو سيدنا حضرة عيسى بن مريم صلوات الله وسلامه على سيدنا وعليهما اللهم صل على سيدنا محمد الحامد وعلى من كان نبيا قبيل مبعث سيدنا محمد به سيدنا حضرة خالد بن سنان العنبسي صلوات الله وسلامه على سيدنا وعليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدباب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم ولو اسمعهم لتولوا وهم معرضون يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان إن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن Allah'a şedidun 20. Ayet Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne itaat edin. Kur'an'ı ve Resulullah'ın öğütlerini işitip dururken ondan yüz çevirmeyin. 21. Ayet İtaat kulağıyla işitip dinlemedikleri halde bir de yalan atıp işittik diyenler gibi olmayın. 22. ayet. Çünkü Allah katında yerde gezilen canlılar... Sesiniz kısıldı. Az geliyor sesiniz. Niye öyle? 22. ayetten bir daha alın. 23'te bitirin. 23'ün sonunda meal Evet. Çünkü Allah katında yerde gezinen canlıların en kötüsü o düşünmeyen, sağır ve dilsizlerdir. 23. ayet. Şayet Allah onlarda bir hayır olduğunu bilseydi onlara işittirirdi. Fakat onlara hak sözü işittirirse, işittirse bile onlar yine yüz çevirir ve döner giderlerdi. Evet şimdi yukarıda bela en hasene tabiri çok güzel bir bela. Bela kelimesi tatlı manasında da kullanılıyor. Musibet manasında da kullanılıyor. Mümin olunca hep belalı olur. Bir hadis-i şerifte bir adam geldi Efendimiz Aleyhisselam'a Ya Resulallah dedi ben Müslüman olmak istiyorum. Efendimiz ona öyleyse belaya hazırlan buyurdu. Ve sonra el müminü Beleviyyün mü'min belalıdır buyurdu. Böyle 78 senelerinde hadis dersinde hocam bu hadis-i şerifi okuyunca aklıma hep Hacı Kemal abi geliyor derdi. El mü'minü beleviyyün. E, Hacı Kemal abi de zaten Belevili. Beleviden zeytinlikleri var. Mü'min Belevili'dir. Yani Belevili Hacı Kemal belalı manasında öyle tatlı bir şey söylerdi. Üstad Hazretlerinin altıncı mektupta anlattığı bir husus hoşuma gittiği için minhu bela en hasene kaydına burası da girsin istedim. Mevlana Celaleddin'in nefsine dediği gibi derim. O kofti elestü ve tu küfti bela şükrü bela çiz keşiden bela sırrı bela çiz ki yani menem halkahu zeni dergahı fakru fena demiş yani Mevlana Celaleddin diyor ki o ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Eles bezminde bunu daha önce okumuştuk. Biz elestü bir Rabbiküm deyince Rabbimiz biz kalu dediler ki bizler dedi ki bela evet Rabbimizin bela evet manasında ama bela yani aynı zamanda musibet manasında bela dedi kalu bela dedik. Şimdi Celalettin Mevlana Celaleddin buradan çıkış yaparak sen bela evet Rabbimizsin dedin. Bela demenin şükrü nedir bilir misin? Bela çekmektir. Bela çekmenin sırrı nedir? Fakru fena dergahının kapısının halkasına vuran benim demektir. Fakru fena kapısının tokmağına dokunmaktır. Şimdi bu ayetle meseleyi ele alacak olursak yani 20. ayet Ey iman edenler Allah'a ve Resulüne itaat edin gayet açık ama bağlantı şu siz Bedir'e gitmek istemiyordunuz. Ebu Sufyan'ın kervanının önünü keselim alalım o ganimeti zaten bunlar bizim Mekke'deki bıraktığımız mallar bunlar diyordunuz. Bedir'e gelmekten iştenab ediyordunuz. Ama Allah ve Resulü size emretti veya zorladı. Geldiniz. Geldiniz de kötü mü oldu yani? Daha büyük ganimetler elde ettiniz. Küfrün, şirkin burnunu kırdınız. Demek ki Allah ve Resulüne itaat edince bak iyi oluyor yani. İşte buna dikkat edin de Yeniden bir defa daha evet ben Allah'a ve Resulüne itaat etmeliyim. Benim indi fetvalarım, şahsi görüşlerim, iştahatlarım, heveslerim beni isabetli bir yola götürmez. Bir defa daha Allah ve Resulüne itaatın burada vurgulanması böyle bir derin mana ifade ediyor. Ve la tevellev anhu ve entum tesmaun okudunuz zaten. Yani Kur'an'ı ve Resulullah'ın öğütlerini işitip dururken ondan yüz çevirmeyin sahabeyi kirama bir defa daha ileride tekrar müşrikler gelirse Allah ve Resulü sizi cihada götürecek işte oraya karşı da bir itaat tembihi vardır. Çünkü bu önceki ayette şöyle demişti ve enteûdû neût. Cenab-ı müşriklere diyor ki eğer siz tekrar gelirseniz zafer düşüncesiyle üstümüze biz de tekrar döneriz size. Tekrar daha mağlup olursunuz. İşte böyle gelecek günlere hazırlamak için Cenab-ı Hak sahabe-i kirama Bedir'e geldiniz, itaat ettiniz de geldiniz, zafer elde ettiniz. Eğer tekrar onlar gelirse yine siz Allah ve Resulüne itaat edin. İşi duruyor olduğunuz halde sakın ha isyan etmeyin. Yüz çevirmeyin. Çok güzel bir mana bu. Ve sonra bir tembih daha var. O da 21. ayette. Ve la tekunu kelladina kalu ve hum la yesmaun. İtaat kulağıyla işitip dinlemedikleri halde bir de yalan atıp işittik diyenler gibi olmayın. Bunlar münafıklar. Veya daha önceki dönemlerde Hz. Musa Aleyhisselam'ın işittik ama isyan ettik diyen cemaatine atıflar yapılıyor. Yani kulağı var ama işitmezler. Malum bu Araf suresinin 179. ayetinde geçmişte. Oraya da bir atıf var burada. Velekat zera'ne li cehenneme kethira minel cinni vel ins lehum kulubun la yefkahune bihen ve lahum ezanun kulakları var ama onların la yesmauna biha o kulaklar işitmede bir işe yaramıyor. İşte burada ve hum, la yesmaun evet Araf suresi 179. ayette geçen ve lahum ezanun la yesmauna biha ayetine atıf yapılmış oluyor. Bazen işitiyor gibi olur da insan bir şey anlamaz yani. NATO kafa, NATO mermer ona dikkat çekiliyor. Ve 22. ayette de kulağı olduğu halde hakikati işitmeyenler en şerliler olmakla beraber yeryüzünde hayvanatın da duğununda olduğuna dikkat çekiliyor. İnne şerrette ve bi'indallah Allah katında hareket edenlerin yeryüzünde en şerlisi kim? Es-summü Bunlar sağır. El-bükmü Bunlar dilsiz. Ellezine la yakirin Bunların akılları da yok demek. Allah'ın insanlara bahşettiği üç tane büyük nimet akıl, dil ve bir de işte orada ayette ifade edilen insanın işitici olması. Allah kulağı niye bize vermiş? Allah ve Resulünden gelen emirleri işitelim diye vermiş. Allah dili bize niye vermiş? Allah ve Resulünü zikredelim, kulluk yapalım, ibadet yapalım diye vermiş. Aklı niye bize vermiş? Bu istikamette kullanalım. Emirlerin ve yasakların hikmetlerini kavrayalım diye bize vermiş. Ama o müşrikler veya işte Kur'an'a muhatap olduğu, Resul'ün arkasında olduğu vahiy duyduğu halde böyle körler, sağırlar, akılsızlar gibi davrananların da yeryüzünde en şerli varlıklar olduğuna, olacağına ayet dikkat çekiyor. Üstad Hazretleri bu inceliği 23. sözde hayvanla insanın bu aleme getirili şartları ve yaşayış gayeleri farklarını anlattığı yerde bu inceliklere dikkat çekiyor. Onun için üstünde daha genişçe durmak gerekmiyor. Bakara suresi 171'de şöyle bir ayet var. Bunu Anlatmıştık. Ve meselüllezine keferu ke meselillezi yen'iku bimâ lâ yesma'u illâ duâeh ve nide'en ve nide'e summün bükmün ummün fehumlâ ya'kilun. Aynı mesele burada var. O kafirlerin durumu sadece bir çağırma ve bağırmadan başkası duymaz bir kulakla haykıranın durumuna benzer. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler, akıl da etmezler. İşte bu ayeti o ayetle beraber de ele almak lazım. Ben sonunda 23. ayette diyor ki burada şayet Allah onlarda bir hayır olduğunu bilseydi yani hakikati duyduğu halde duymamış gibi davranıyor. Onlar demek hayrını kaybetmiş. Allah onlar için artık hayır ve güzellik murat etmiyor. Eğer Allah onların onlarda bir hayır olduğunu bilseydi onlara işittirirdi. Demek ki bir insanın Kur'an'dan gelen hakikatleri işitmesi, oradaki emirlere karşı lebbeyk ya Rabbi demesi, Yasaklara karşı da lebbeyk ve, sa ve saadeyk ya Rabbi demesi Allah'ın onun hakkında hayır murat etmesinin de bir göstergesi oluyor. Çok derin fakat onlara hak sözü işittirirse bile onlar yine yüz çevirir ve döner giderlerdi. Demek ki bu diğer peygamberler döneminde olduğu gibi Efendimiz Aleyhisselam döneminde de var münafıklar mesela. Ve bir de ta kıyamete kadar bu tip insanlar olacak demek. Sizinle beraberiz diyecekler. Aynı hakikatleri duyacaklar ama iş zora gelince sanki duymamış, görmemiş gibi davranacaklar. Burada onlara dikkat çekiyor. Ayet-i Kerime fihim hayran la esma'ahum ve la esma'ahum la tevellav ve hum muridun ifadesiyle. Buraya kadar süratlice meseleyi aktardıktan sonra şimdi bir defa daha müminlere hitap ediyor. Bedre iştirak etmiş müminlerden günümüzdeki biz müminlere kadar bir hitabe var. Şimdi orasını tekrar okuyalım. 24. ayeti bir defa daha tekrar edelim. Metin ve maaliyle ile beraber. Ya eyyühellezine amenü stedibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُونُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ 24. Ayet Ey iman edenler! Allah ve Resulü size hayat verecek hakikatlere sizi davet ettiğinde ona icabet edin. Bilin ki Allah insan ile kalbi arasına girer dilediği takdirde arzusunu gerçekleştirmesini önler ve siz dönüp onun huzurunda toplanacaksınız. Ahirette hatırlatarak, ahirette hesap vermeyi hatırlatarak yukarıda innallâhe semîun alim demişti. Allah'ın her şeyi işiten ve bilen Allah niye işitir bilir ve sonuçta bu işitme ve bilme ne olacak? Ahirette Allah sizi toplayacak o bildiklerinden hesaba çekecek. İşittikleri de zaten Allah esmi kayda geçiyor. Onlar da önünüze konacak demektir. Ve o haşire ait meseleyi anlatmak için de Üstad da 25. sözde bu ayetin üstünde çok durmuş. Ve alemu ennallâhe yehûlü beynel mer'i ve kalbi. Bu çok derin bir mesele. Bilin ki Allah İnsan ile kalbi arasına girer. İnsan ile kalbi arasına. Allah her an kalpte kim bilir saniyede kaç bin defa tecelli eder. Onun için Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Rabbena la tuziu kulubena Ba'de iz hede'iten ve hep lene milledün kerahme inne kentel ve hep ayetin azil olunca ey Rabbimiz kalbimizi kaydırma ziy kayma ama değişik şekillerde kayma kalbimizi kaydırma ayetin azil olunca Efendimiz Aleyhisselam şöyle bir yere oturup verince belki yüz defa ya mu kulub Sabit kalbi ale, ale dinik derdi. Ey kalplerimi, kalpleri evren, çeviren Allah'ım. Kalbimi dinin üstünde sabit kıl. Ve Hz. Ayşe Validemiz Ya Resulallah ne kadar da fazla bu duayı okuyorsunuz demesine karşılık Efendimiz el kalp beyne asabi rahmen yukallibullahu bihi Kalp Cenab-ı Hakk'ın Rahman parmakları arasındadır onu istediği gibi evirir ve çevirir. İşte bu ayet anlatılıyor. Yahulu beynel mer'i ve kalbi Allah kişinin şahsı ile kalbi arasına girer Allah. Kalbini değişik şekillere getirir. Bu manevi kalp <laughs> kaydırır. Yani bununla şu anlatılmak isteniyor ki önemli. Ben zaten inandım. Ben Bedre'de katıldım. Oradaki yardımları, inayetleri de gördüm. Efendimiz'e itaat etmenin ne kadar lüzumlu olduğunu da gördüm ben. Daha artık ben sağlamlaştım daha ben kaymam. Ben, benim ayağım kaymaz ha deme. İnsan vefat edeceği son nefesini vereceği ana kadar şeytan onun kalbini kaydırmak için bütün gücünü kullanacaktır. Makamla, mansıpla, para ile, servetle, kim bilir daha nelerle Cenab-ı Hak yani şeytan bize musallat olur ve kalbimiz kayabilir. Bu ayet ona dikkat çekiliyor ve hemen en başında yukarıda Allah ve Resulüne itaat edin demişti. Burada ise Allah'ın ve Resulullah'ın davetine icabet edin. İtaat edinden gayri bir de icabet. İtaat mutlak, icabet ise daha çok cihatlarda, maddi fedakarlıklarda, herhangi bir şeye davet etmede icabet edin demek bu demektir. Burada şöyle bir ayrıntı sunmak isterim. Efendimiz Aleyhisselam sahabe-i kirama bir şey emrettiği zaman Lebbeyk ve saadeyk ya Resulallah derlerdi. Bu emre itaattı. Ama Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselam sahabe-i kiramı bir şeye davet ettiği zaman mali veya nefsi cihada davet ettikleri zaman da sahabi fedeke ebi ve ümmi ya Resulallah derlerdi. Yolunda anam babam feda olsun derlerdi. İtaatta lebbeyk ve sadeyk ama davette davete icabette ise fedeke ebi ve ümmi ya Resulallah demek herhalde itaatla icabet arasındaki farkı da anlatması açısından oldukça önemlidir. Ve ennehu ileyhi tuhşarun öbür alemde de Allah sizi toplayacak ve tekrar haşr olacaksınız şeklinde mesele burada ifade edilmiş oluyor. Tefsirler açısından mesele çok genişçe ele alınmıştır. Ama Efendimiz Aleyhisselam dikkat buyurun sahabe-i kiramdan kendi nefsine ait geçici, fani zevk ve hazlarına ait kendi reyinden böyle dünyevi şeyler istemeyeceği muhakkaktır. Efendimiz ne isterse deyince önce o kendi isteklerinde Allah'ın istediği şeyleri ister. Yani o kendi nefsinden, hevesinden, şehvetinden böyle lüzumsuz şeyler zaten sizden istemez. Öyleyse Efendimizin istedikleri, dikkat buyurun, dinin istedikleridir. Efendimizin istedikleri Allah'ın istedikleridir. Ve zulmün ve baskının yer almadığı, hukuk ve adaletin hakim olduğu bir dünya düzenidir. Efendimizin tek isteği cemaatinden bu. Buna davet etmiştir. Tekrar edeyim. Zulmün ve baskının yer almadığı bir davet, hak ve adaletin hakim olduğu bir dünya düzenine davet. Bu manada Allah ve Resulü'nün çağrısı, bütün dünya insanları için barış çağrısı manasındadır. Barış içinde yaşama çağrısıdır. Ve işte bu çağrılara sizler de fedeke ebi ve ümmi diyerek icabet etmeniz yerinde ve isabetli olur deyip sahabe-i kiramın burada yukarıdan beri okuduğumuz 4-5 ayette bundan sonraki Tekrar müşrikler geleceklerse ki gelecekler zaten ve inteudu neut ifadesiyle anlaşılıyor bu. Onlara temel ilkelerin ezberletilmesi şeklinde oldu. Sonraki cihatlara fikir hazırlama, zemin hazırlama, ilkeli hale getirme ve onları İslam'ın bünyesi içerisinde hareket ettirme, coşkusu kazandırma oldu. Bunlar bizim için de çok önemlidir. Bu ayetler dönüp dönüp cemaata anlatılmalıdır. İşitirken neyi işiteceğiz? Konuşurken neyi konuşacağız? Aklımızı nerede kullanacağızdan tutunuz. Hem itaat ve hem de icabette ölçüler nelerdir? İşte bu temel ilkelere şöyle diyebilirim. Erdemli Müslümanların vasıfları da diyebilirsiniz. Burası için. Ve sonra Bunlar yapacaklarımızdı. Erdemli olabilmek için de belli şeylerin de terk edilmesi lazım. İşte bu 25. ayetten itibaren de terk edeceğimiz şeyleri. Yani sahabe-i kiramın daha sonraki cihatlara hazırlanırken yapacakları dikkat edecekleri, edecekleri erdemlilikleri nedir? Ama vettaku fitneten La tusibenne alladheena zalemu minkum khassa. ve lemu enne Allahu shedeedul ikaptan itibaren de nelerden kaçınılması, kaçmaları, neleri dikkat etmeleri gerekliliği hususu bu da bir sonraki ayetlerle de alakası olan bir ayet. Onun için bugünlük burada kalalım. Yani 25. ayette kalmış olduk. Cenab-ı Hak lütfederse gelecek hafta 25. ayetteki fitne kelimesi nedir? Yukarıda bela en hasene dedi. O bela da bir imtihan demek, tatlı bir bela, bir ağırlık, bir sıkıntı. Ama burada fitne kelimesini kullanıyor. Bela nedir? Fitne nedir? Fitnenin çeşitleri nelerdir? Ve bundan sonraki ayetlerin bu ayetlerle bağlantısı nelerdir? İnşallah onları da gelecek hafta ele alalım. Cenab-ı Hak kelamındaki muradını, muradi ilahiyeyi iyi kavrayarak, Allah'ın maksatlarını iyi anlayarak, bunları ruhumuza, kalbimize, hissiyatımıza zerk ederek, hayatımızı buna göre şekillendirmeye muvaffak kılsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin El Fatiha Ejder hocam Akşam ezan okunuyor Evet ezanı. de öğlen okunuyor Şimdi şunu soracaktım Şimdi savaştaki Durumumuzu anlattınız Bugün savaş yok Acaba Bugünü uyguladığımız zaman Hizmetimizin, recording in progress. Hizmetimizin e, yürüdüğü yoldaki meşakkatler ve geri dönmeler, işten vazgeçmeler gibi anlayabilir miyiz? Tabi anlayabiliriz. Zaten mesele o. Yani ister tatlı sıcak savaş isterse soğuk savaş bugün öyle diyorlar. Eyvallah. Bu, bu savaşlardaki bütün meseleleri burada recording ölçü saat. olarak ölçü olarak Cenab-ı bizlere veriyor. Zaten ara ara buna da dikkat çektim yani. Bizlere de burada dersler var diye dikkat çektim. Ölçüler buraları içinde geçerlidir. Evet teşekkürlerimi sunuyorum.